Sayın Belediye Başkanı adaylarım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi ailesi, Sayın Türk bayrağı altında birleşen ve Hatay birliği oluşturan bütün canlar, değerli büyüklerim, sevgili gençler, hanımefendiler ve sevgili çocuklar, basınımızın güzel temsilcileri, sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz kutlu günümüze hoş geldiniz. İnsanlar için en önemli duygu sevgidir. Ama bundan daha önemli bir şey vardır ki sevildiğini hissetmektir. Sizi seviyorum ama sizin beni sevdiğinizi, ne kadar çok sevdiğinizi son iki günde öğrendim. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Biz tam on dört yıl önce, tam on beş yıl önce birlikte yola çıktık. Biliyorum ki dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar. Aşık Veysel'in dediği gibi biz yolların sadece ince, uzun, çok uzun olduğunu bilmiyorduk. Şunu da biliyorduk ki yollar zorlu. Yollar çetrefilli. Bu yollarda biz ne kadar genişletmeye çalışsak, ne kadar yolları uzatmaya çalışsak birileri son on yıldır engel koydu. Ama biz sizlerle birlikte yılmadık, yorulmadık, tükenmedik. Çünkü kararlıydık. Çünkü Hatay, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sadece bana değil, tüm Hatay halkına emanetiydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne emanetiydi. Ve biz bu emanete öncelikle Hataylılar olarak sahip çıkmamız lazımdı. Şunu biliyorduk. Hatay bin dokuz yüz on sekizden itibaren bağımsızlık mücadelesi vermeye başlarken Gazi Mustafa Kemal Atatürk Misak-ı Milli sınırlar içerisinde o da tüm Türkiye için bağımsızlık Adımlar attı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmadan bu bağımsızlık adımlarını atarken bir eli, bir gözü ve yüreği tümüyle Hatay'daydı. Kurtuluş mücadelesini bitirdi, kuruluş mücadelesini bitirdi, birçok devrim yaptı. Ama yine bir gözü, bir kulağı, bir eli ve yüreği Hatay'daydı. Ve Hatay bir türlü kurtulmuyordu. Ve sonuç itibariyle hasta yatağında kalkıp Adana'ya kadar gelip dört saat ayakta kalıp ordumuzu teftiş etti ve Hatay'ın kurtuluşunun son imzasını orada attı. Yani Hataylılar için Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'deki yaşayan diğer soydaşlarımızdan, diğer kardeşlerimizden çok daha fazlası demektir. Yani biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü gerçekten seviyoruz ve onun emanetine birlikte sahip çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, çıktığımız yolda insanlarımıza ve bizlere irade gerek, azim gerek, güç gerek, akıl gerek, vizyon gerek, plan gerek, proje gerek. Ama en çok ne gerek biliyor musunuz? Yürek gerek, yürek, yürek. O yürek hepimizde var. Cumhuriyet Halk Partisi olsun, başka parti olsun. Yeter ki Hataylı olsun, bu bayrak altında bir ve bütün olsun. Biz bugüne kadar bunu başardık, bundan sonra da bunu başarmaya devam edeceğiz. on beş yıldır Hatay'da emaneti bana teslim ettiniz. Önce Antakya, sonra Büyükşehir, sonra Büyükşehir. Bu dördüncü emanet olacak. Şimdi emaneti kime teslim edersiniz? Haca giderken, hastaneye, doktora giderken, askere giderken sizin için en önemli kim? Aileniz, eşiniz, ananız, babanız, çocuklarınız. Bunu kime teslim edersiniz? Güvenilir birine teslim edersiniz. Güvenilir birine teslim edersiniz. Bu güvenle parayla olmuyor. Şöhretle hiç olmuyor. Şarkı söylemekle de olmuyor. Top oynamakla da olmuyor.
Bu güven, bu güven sizin hayattaki duruşunuzla oluyor. Hayat felsefenizle oluyor. Karşınızdaki insanlarla bağdaş kurup oturup kahvaltı yapmanızla, kucaklaşmanızla, onunla birlikte yol yürümenizle, mesafe almanızla ve Hatay'a, ülkenize hizmet etmekle oluyor. Yani demek istediğim şu, güven her şeyin başı. Bana güvendiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Size bir size bir kısa anlatmak istiyorum. Bu kısa çok kısa ama çok şey ifade ediyor. Su, ateş ve güven. Bir toplantıda tanışmışlar. Birlikte olmuşlar ve o günden sonra üçü dost olmuş. Bu arkadaşlardan bir tanesinin işi çıkmış. Su demiş ki dört beş ay sonra, arkadaşlar benim bir seyahate çıkmam lazım. Bir işim var. Dönüşte sizi bulamam diye korkuyorum. Ateş demiş ki ne korkuyorsun? Beni bulmak istiyorsan gökyüzüne bakarsın. Duman neredeyse altında ben varım. Su demiş ki o zaman benim korkmama gerek yok. Beni aradığınızda kulağınızı şöyle kabartırsınız. Nereden bir şırıltı sesi varsa orada ben varım. Güven demiş ki sakın beni kaybetmeyin. Bir daha asla bulamazsınız. Biz birbirimizi hiç kaybetmedik. En zor günümüzde bile kaybetmedik. Ve daha güzel günler yakında. Beş yıl önce sarıldık birbirimize. Kampanyamızın adı Sarıl'dı. Sarıl, Hatay'a sarıl, bayrağına sarıl, milletine sarıl, hemşerine sarıl, eşine sarıl, dostuna sarıl, çocuğuna sarıl, öğretmenine sarıl. Kısaca birbirimize sarıldık ve rekor kazandık. Bu benim eserim değil, hepinizin eseri. Hepimizin eseri. Bu seneki kampanyamız Hatay bizim canımız, Samandağ bizim canımız, Defne bizim canımız, Yayladağ bizim canımız, Altınözü bizim canımız, Antakya bizim canımız, Kumlu bizim canımız, Reyhanlı bizim canımız, Kırıkhan bizim canımız, Hassa bizim canımız, Bizim canımız, Defne bizim canımız, Arzum bizim canımız, İskenderun bizim canımız, Payas bizim canımız, Dörtyol bizim canımız, Erzin bizim canımız. Hepimizin canı. Ama, ama şu bir gerçek var ki bu can bizsek, bedenimiz Türkiye. Bedenimiz Türkiye. Bizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne emanet etti. Atamız kurmuş olduğu devlete bizi emanet etti. Biz atamızın Ferhat şehriyiz. Biz atamızı duble severiz, daha fazla severiz. Çünkü bizi o kurtardı. yirmi yıllık esaretten o kurtardı. Şimdi bana diyorlar ki niye ata, niye aday oldun? Ben de diyorum ki biraz önce sayın milletvekillerimiz o konulara girdi. Ama biz en zor günümüzde hükümeti yanımızda görmek isterdik. Devletimizden hiçbir sıkıntımız yok, Allah razı olsun. Devletimizin her şeyi de buradaydı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün makamında olan Sayın Cumhurbaşkanımız bizim garip ve masum bırakıldığımızı ifade etti. Hemen deprem sonrası bizi yanımıza geç kaldığını, geç geldiklerini ifade etti ve milletimden özür dilerim dedi. Sevgi ve güvenilir olmak, sevdiğin ve güvendiğin insanların zamanında yanında olmaktır. Hatay yalnız kalmasın diye biz beraber yürümeye devam edeceğiz. Hatay mahzun değildir. Hatay garip değildir. Hatay mücadelecidir. Yıkıldık ama düşmeyeceğiz. Çok şehitimiz var, çok kaybımız var ama bu yürekli insanlarımızla birlikte biz hepsini tekrar daha sağlıklı, daha bir güçlü yapıyla çok modern bir şey yapacağız. Niye aday oldum? Hatay'ı ranta teslim etmemek için aday oldum. Ranta. Biraz önce milletvekillerim anlattı. Ama üçüncüsü var ya çok dokunaklı, biliyor musunuz? Üçüncüsü var ya, evin bütünlüğü yıkılmış, duvarının sadece üçte biri kalmış. Oraya yağlı boyayla yazmış. Her şeyimiz yıkıldı ama tekrar geleceğiz diyenler için aday oldum. Bu vatan bizim, bu vatan bizim. Bu Seçim Cumhuriyet Halk Partisi ile iktidar arasında geçecek bir seçim değil. Bu seçim Atatürk'ün sevdalısına, Atatürk'ün emanetine sahip çıkanlarla Atatürk'ün memleketine, Atatürk'ün emanetini pas geçenler arasında olacak seçimdir. Bu yeterli mi? Ben aday olmazsaydım iktidar yüzde altmışlarla, altmış beşlerle seçimi kazanıyordu. Öyle bir şey olamaz. Atatürk'ün emanetini biz, bizi yalnız bırakanlara teslim edemezdik. O yüzden aday oldum. Ama son iki gündeki desteğimiz var ya, bütün yüreğimdeki yağları eritti. Sizi seviyorum. Başaracağız. Geçen seçimden daha fazlasını alacağız. Daha güzel yapacağız. Daha iyisini yapacağız. Yani Hatay hepimizin, hepimizin sevdası. Biz sevdamızdan vazgeçmiyoruz. Gezme şansımız yok. Arapçada bir laf var. Diyor ki, seni seviyorum. O da diyor ki, seni seviyorum diye kalbine bak diyor. Gerçekten sen beni seviyorsan ben de seni seviyorum. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Şunu da söyleyeyim. Şunu da söylemek istiyorum. Her türlü kumpasa rağmen, her türlü kumpasa rağmen bana güvenip, buradaki diğer kardeşlerime, adaylarımıza güvenip, bizlere, bizleri Hatay'a, Hatay'ı da bizlere emanet eden Sayın Genel Başkanımıza, yetkili bütün kurumlarımıza, bu amaç uğruna bize destek veren bütün paydaşlarımıza, milletvekillerimize, il başkanımıza, bütün parti teşkilatlarımıza ve yol arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizi yanıltmayacağız ve sizi seviyoruz. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Evet, otuz bir Mart'ta, otuz bir Mart'ta, otuz bir Mart'ta Hatay'ı tanımadan, bilmeden hüküm sürenlere, söz söyleyenlere otuz bir Mart akşamı siz cevap vereceksiniz. Siz cevap vereceksiniz. Yani bilgi olmadan fikri olanlara siz cevap vereceksiniz. Görüşmek üzere otuz bir Mart akşamı. Hepimiz Lütfü Savaş'ız. Hepimiz Özgür Özel'iz. Hepimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'üz. Yani hepimiz her şeyiz. Hepimiz hep birlikte bu şehre, bu ülkeye sahip çıkacağız. Allah'a ısmarladık.